Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Littlewood. Şirin mi şirin, tatlı mı tatlı, piksel mi piksel bir şehir kurma oyunudur efendim. Bize de ne düşer? Siz sevgili dostlarımla böylesine tatlı oyunları paylaşmak. Hadi bakalım Options kısmına girelim. Herhangi bir ekstra ayar var mıymış? Yokmuş. Okey. Play diyoruz. Create. Burada herhangi bir ayara girmek istemiyorum. Burada kişiliklerimiz var. Meraklı, kibar, yaramaz, yaratıcı, arkadaş canlısı. Sesin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Herhalde tembel gibi bir şey. Ona, ona benzer bir şey herhalde. Korsan, kitap kurdu vesaire vesaire. Biz ne olalım? Creative, yaratıcı olalım. Parlak fikirli. İsmim Elder olsun. Finish. Anam ne güzel görünüyor. İşte burayı tekrar koca bir e, kasaba haline getireceğiz. Şu anda sadece iki tane ev gördük. Çocuk adam. <laughs> Keşke adımı çocuk adam koysaydım. <clears throat> Klavyeden kontrol tuşuna bastığınız zaman buradan direkt şey bölümü çıkıyor. Ne derler ona? Ee, seçenekler bölümü çıkıyor. Evet, Willow diye biri konuşuyor bizimle. Elder, uyanmışsın. Senin hakkında çok endişelenmiştim. Üç gündür uyuyorsun. Ne, üç gündür uyuyamıyorum. Ne yaptınız da bana? Tüm bu Solem kasabası artık kendisini yapılandırmaya başladı. Yani tekrar kurulmaya başladı. Ne? Hiçbir şey hatırlamıyor musun? E hadi ama saçmalama. Yani sen Solem'in kahramanıydın. Sen karanlık büyücüyü yenerek dünyayı kurtardın. Twitch'ten biri bize abone oldu. O yüzden arkadan Epic Sax müziği çalıyor şu anda. Evet, geçti. Yani gerçekten hatırlamıyorsun ha. O zaman muhtemelen şeyi de hatırlamıyorsundur. Büyük ihtimal bunların arasında bir ilişki vardı. Kadın onu söylemeye çalışıyor. Neyse boş ver. En birazdan normale döneceğiz. Merak etme, her şey yolunda. Öncelikle kasabayı baştan kurmalıyız efendim. Başlayacağız bu işe diyor. Konuş. Ee, kasabanın ismi ne olsun? Ne isim verelim ona? Ne isim verelim ona? Ne olsun gerçekten? Elder.
Pa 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 pam bam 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 bam. Elder Town olsun. Tam da uydu. Artık buraya Elder Town denilecek. Hey, Dalton bak orada. Benim mektubum orada. Yani bu Elder Town'u tekrar bir kurmak için, eski haline getirmek için işte şey yapmamız gerekiyor. Yardım almamız gerekiyor. Aa, neredeyse unutuyordum. Al bakalım. Bu da evinin e, blueprint'i. Bize evimizin blueprint'ini verdi. Bu bizim evimiz değilmiş. Bu kadının evi. Burada ne varmış? Oo, tahta aldık. Hem de plank. Hem de seksen tane. Nice. Burada ne var? Tuğla var. seksen adet. Bayağı bir şey çıktılar ya. Ee, hemen kontrol tuşuna basıyoruz. Build moda geliyoruz. Buradan Object, kendi, bir saniye. Kendi evimiz. Hemen şuraya kuralım. Şöyle bir içine girelim bakalım. Tabii ki de boş. Hiçbir şey yok. Ya bu ev senin gibi bir kahraman için gerçekten harika. Yani niye harika? Kutu gibi ev verdiniz bana. Ama biraz boş. Şöyle bir önce yatak kuralım diyor. Ablacığım senin niyetin ne ya? Essentials. Ee... <clears throat> Yatağı nereye koyayım? Tam da şu girişe koyacağım yatağı. Şöyle çevresinde biraz boşluk kalsın. O kadar Sims oynadık. Biliyoruz böyle şeyleri. Konuşalım. Compliment mi? E, ya, yani ya, şey, şey yaptım böyle bir iltifat ettim biraz. O da diyor ki ya beni utandırıyorsun, böyle şeyler yapma. Tövbe tövbe, ben yatıyorum ya. Ne oluyor be? Kadın niye level atlıyor abi? O kadar deneyimliyim ki. O kadar mükemmelim ki yanımda olan kişi bile altı level atlıyor direkt. <laughs> Şimdi çok yaratıcı hissediyorum diyor. Çok dinlendim diyor. Posta gelmiş. Sevgili karizmatik Elder Bey. Çocuk adam. Harika bir iş başarıyorsunuz. Yani bu Elder Town'u kurmak ile ilgili. Sizin için bir hediyemiz var. Dev Drops diye bir şey verdi bize. elli adet. Ne güzel ya. Bu kim? Dalton. Oo, demek söylentiler doğruymuş. Bu gerçekten sensin.
Ee, karanlık büyücünün, büyücüden kurtaran kişi hayatta. Yani her şeye rağmen hayattasın. Ne, beni tanıyamadın mı? Beraber çok fazla görev yapmıştık. Belki de karanlık büyücü senin hafızanı falan silmiştir. Ee, her ihtimale karşı bu bir kutlama gibi bir şey dedi. Ee, buraya taşınmayı planlıyorum diyor. Umarım diyor geçmiş maceralarımızda yaşadığımız o şakaları, esprileri hatırlarsın. Weeds. Weeds mi? What? What? Balık, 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 balık. I don't have a fishing rod yet. Evet, şeyimiz yokmuş. Bu neymiş? Aa, nice. Bak, kontrol tuşuna basıyoruz. Build moda geçiyoruz. Mesela diyorum ki ben şu kasanın yanıma gelmesini istiyorum kardeş. Şöyle. Mesela kasa burada diyelim. Buradan kasayı alıyoruz. Böyle yanımıza getiriyoruz. Nice. Ya niye böyle bir şey yaptılar anlamadım oyun oyunda. Burada balta malta bir şeyler istiyor. Weeds. Bu gece kafamız güzel olacak anlaşılan. Dirty flooring. Dirt floor koyacağız. Koyalım bakalım. Deneyelim. Hmm. Okay. Öyle. Okay, nice. Biz ee, hanım kızımızla gidelim konuşalım. Bunu ateş böceği mi? Evet, bunları kapamıyoruz. Bu kuyu galiba. Yani kuyunun dibinde ne var ben merak ediyorum diyor. Evet. Hey Elder. <clears throat> Umarım bu Elder Town'a şey yapmışsındır diyor. <clears throat> Alışıyorsundur. <clears throat> Şimdi biraz daha büyük düşünmemiz lazım. Bir dahaki adımımız Dev Drops kazanmak. Bu Solem kas tüm Solem bölgesinde çok fazla gezen, dolaşan, bu e, ticaret yapan işte tüccarlar vesaire gelip gidiyor. Onların da bir şey alması gerekiyor. Yani bir şeyler arıyorlar al, satın almak için. Bu yüzden biz de market kuracağız. Biz de ne yapsak bu kadın bize aşık oluyor. Ben anlamıyorum ki. Hiç gerçekçi değil. Gerçek hayatta böyle şeyler yok. Neyse. Build mode.
Marketplace. Oha. A V M. <laughs> A V M yapıyoruz la bildiğin. Abi zengin olduk ya. Elder A V M. Bir gün, bir gün rüyadan e, kalkıp böyle bir şey yapmak isterim ben de yani. E nereye kuracağız bebeğim bunu? Tam şuraya kuracağım da ağaçlar yer kaplıyor. Şu ağaçları ortadan kaldırabiliyoruz mu bebeğim? Ortadan kaldırmaya gerek yok. Bunların sadece şey yapmamız gerekiyor. Gel bakayım. Sen burada daha güzel duruyorsun. Okey. Hmm. Marketi de kurduk. Ha, bunları şeye koyuyoruz. Tezgahlara koyuyoruz. Bu neymiş? Sell one item of stands. Ne satabiliyoruz burada mesela? Neyse önce gidelim bir kadınla konuşalım. Hang out mu? What the fuck? La oğlum bir dur, bir A V M yaptık hemen hang out çıktı ya. Evet. Tamam, onu anladık. Ee, objeleri hareket ettirmeyi. Ha. Wheat mi? Tamam. Bir dahaki gün e, tezgaha koyduğumuz şeyler satılıyormuş. Biz ne satalım? Aynen bunlardan sat dedi zaten. Bir dakika. Hadi bakalım gidip yatalım kalkalım. Yatacağız kalkacağız. Aynen öyle. Acaba neyse yatalım bakalım. Ben anlamıyorum bu kadın niye level atlıyor arkadaş? Aha paramız arttı valla. Vay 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 vay. Nice nice nice. Çok iyi çok iyi. Burası hiç hoşuma gitmedi. Nature'da ne var? Şu anda hiçbir şey yok. Aa, soil'ımız yok ki.
Okey. Hangout diyelim bakalım. Tabii ki tabii ki. Seninle çıkmayı çok isterim. Ee, ne olacak şimdi, biz nereye gidiyoruz? Çıktık. Gezelim mi? Ne yapalım? Böyle geziyoruz mu? Merhaba. Allah'ım ya Rabbim. Nelerle uğraşıyoruz yahu? Doğa, manzara işte. Bir sürü kelebek, böcek. Abi hiçbir şey de toplayamıyoruz. Çiçek de alıp versem olmaz mı? Olmaz mı? Hmm. E ben yatayım o zaman. Anca bu şekilde kurtuluruz herhalde. Heh. Heh. Aldılar zaten bebeğim. Ben koydum onları, aldılar. Manyak para kazandım ben, haberin yok. Meteorit, meteorit mi? What the fuck? Onları nasıl alacağım ki? Baltam yok, bir şeyim yok. Aa, burada biri var. Kim bu? Bupsi mi? Hello there. I was walking with the stumbled upon the sound. Evet tamam, yürüyordun. E, ne oldu? Aynen, ben buranın kahramanıyım. Elder ben. Para bok gibi bende. Ya senin böyle biraz da kahramanca görün görünmeni bekliyordum diyor. Lan sen kendine bak lan. Tipsiz, Allah'ın tipsiz kaşlara bak ya. Böyle kuş mu olur lan? Ben Bupsi. <laughs> Bu fashion olaylarına bakıyormuş, bu giyim tarzı falan. Bir de aynı zamanda şefmiş yani. Yani burada çok bir şey algısı var. Ee, ihtiyacı var diyor bu şehrin. Hani yiyecek ve fashion alanında bir ilerlemeye ihtiyacı var. At gözlüklerinizi çıkartın diyor yani. Bapsi House'u yapacağız şimdi. O da bize aşık oldu. Herkes bize aşık oluyor. Kelebek, böcek, kadın, erkek. Herkes bize aşık oluyor. Dalton House'u yaptık ya bebeğim. Bapsi sen de gel bakayım buraya. Tam da marketin oraya yaptım bak. Hadi gene iyisin.
Böyle insanlar, hayvanlar yavaş yavaş geliyor. Ne oluyor lan? Hmm. Yani benim kullandığımdan daha da küçük görünüyor ama sanırım bu iş görür. Yani bir kahramanla aynı kasabada yaşamak gerçekten güzel bir ayrıcalık. <clears throat> Ne? Şampuanlayacağım. Şeylerimi şampuanlayacağım diyor. Kuş tüyleri oluyor ya böyle. Belki yarın konuşuruz beraber. E hadi sen yıkan yıkan Allah'ın. Ya nelerle uğraşıyoruz ya. Vallahi nelerle uğraşıyoruz, kafayı yiyeceğim. Her gün ayrı bir macera. Babsi de level atladı. Oh. Üç kişiyle tanış dedi. Biz de tanıştık ve başarı mı aldık? Ne güzel. Babsi, neyse Babsi'yi boş ver. Babsi ile konuşalım ya da belki bize iş verir. Nerede la Babsi? Neyse. Ne yaptı Dalton bugün? Ofis. Benim için ofis mi açacaksınız? Oo, buranın yöneticisi, muhtarı. Hani böyle buradan sorumlu kişi, karizmatik, yakışıklı. Mayor koyalım direkt. Yani abartmaya gerek yok. Tabii ki de bu kasabanın artık şeyi benim. Mıh- muhtarı benim. Hadi bakayım. Oo, aynen aynen. Bana özel bir bina lazım tabii bunun için. Kuralları yazmak için. Oo, hepinizden manyak vergiler alacağım oğlum. Aldığınız havadan bile vergi keseceğim sizin. Sıçtınız. Neyse. Arkadaşlar oyunumuz böyle. My office. Bunları rotate yapamıyor muyuz kardeş? <laughs> Ofisimi tam şeyin ortasına koyacağım görmemiş gibi. Gerçi yu- yukarıda bir tane ev vardı. Artık ona da siz bakarsınız. Aa, benimki böyle manzaralı bir yerde olsun. Nice. Ah, nice. What? Çok güzel bir yere ofis kurdum valla. Gir bakayım. Oo, koltuk moltuk her şey hazır valla. Halı da koymuşlar. Wow wow wow. Manyak bir ofis burası. Yani tam da sizin gibi bir yönetici uyuyor efendim. Masa var, sandalye var. Özel yaptırdık diyor sandalyeyi. Tabii tabii oturuyor şimdi.
Duvardaki tamam, ona da bakarız. Skorumuz da mı var? Tamam. Hemen kontrol ediyoruz. Bu ne? My Office, Stars, Janet... Donate mi? Oğlum ben donate monate yapmayacağım yav. Neyse bu kalsın burada yav. Town Beauty. Increase your town beauty to have more buildings. Tamam. Yani bu weeds'lerden çevreyi temizleyerek diyor daha güzel bir şey. Bu başarım şeyi galiba. Extra fish vesaire bilmem ne. Burada raporlar, carçurt. Burada ne varmış? Kaç tane ev, yapı, bina, kaç tane ağaç, maden vesaire bunlar. Solem'in tarihi. Ulan Solem'in tarihi mi var ya? Town Wishes. Balık yakalamak için yüzde iki daha şans. Bu şeylerin büyümesi için crops. Crops neydi ya? Vallahi unuttum ya. Mısır mıydı? Neydi? Onların aynen büyümesi yüzde iki daha fazla şey oluyor. Bol bol meyve yiyin, meyve. Aa şeyim yok. Oha üç yüz elli mi dev po şey istiyor? Dev drops. Hmm, neyse. Ha, yeter bugün yeter. Ben çok çalıştım, gidiyorum. Haydi güle güle. Evet dostlarım, oyunumuz böyle. Hani değişik bir oyun. Ee, öylesine oynanılacak bir oyun olmuş. E tabi Stardew Valley gibi bir oyun beklemeyin. Her bu tarz oyun gördüğünüzde öyle bir oyunun yapılması gerçekten mucize bir şey tek bir kişi tarafından. Yani her bu tarzda oyunu o kalitede beklemeyin. Beklentileri her zaman küçük tutacaksınız. Güzel, tatlı bir oyun olmuş. Zaman geçirmelik bir oyun olmuş. Siz de gördünüz zaten. Öyle. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.